Oh, çok şükür. Günün ilk koşusunu bitirdim. Şöyle göstereyim. 12,5 kilometre, 950 kalori. İnterval şeklinde yapıyorum. 800 metre koş. 450 metre yavaş koş. Yavaş koş ne yani? İşte pace 7 8 civarı bir şey. Diğerlerinde de koşabildiğim kadar hızlı. Yani hepsine asılmıyorum ama ara ara asıldıklarım oluyor. İki gündür video atamıyorum. Bir gün koşamadım zaten. Uykusuzluktan. Diğer günlerde adım şeyini tutturdum ama nasıl diyeyim? 20 kilometre koşarak değil yani. Normal gün içinde yürüyerek ve idman yaparak tutturdum. Şimdi o adım şeyini biraz sonraya bırakacağım ben. Günlük 25.000 adım. Onu tutturmak kolay olacak. Önce idmanı bir oturtturayım. Şimdi bugün 12,5 koştum. Akşam da en az 7,5 koşup bugün 20 ile tamamlamayı düşünüyorum. Allah inşallah nasip eder de bir sıkıntı çıkmazsa akşam bir koşum daha olacak. Biraz hazırlıksız gelmişim dün. O yüzden yağmur vardı burada. Çıkma durumum olmadı. Tişörtle geldim. Gerçi bugün de unuttum zaten de inşallah akşam yağmaz yani. Yağmaz da koşarım burada. Yağarsa da koşu bandında koşacağım. Bilmiyorum yani. Ah, güzel oldu. Yavaş yavaş kuvvetlenmeye başladım hissediyorum. Bacaklar fark ediyor. Öyle bir iki bastığım noktalar oldu yani koşarken. Orada kuvvetlendiğimi hissettim. Hem yokuş yukarı hem yokuş aşağı hem düzde. İyi, fena değil. Artı gelişme var. İnşallah bıraktığım yere geri döneceğim. Onunla geçeceğiz. Şimdi lig bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Şükür ikinci koşumu da bitirdim. İkinci koşum daha zorladı. Pace düştü görüyorsunuz. 6.23'lere indi. 10 kilometre 800 kalori yaktık. Zorlandığımı gösteriyor. Şimdi bunda zorlanma sebebim şöyle. Sabah interval yaptım. İnterval zaten başlı başına yıpratıcı bir şey. Ben daha önce intervalin üstüne akşamına düz koşu hiç yapmadım. Benim yaptığım diğer koşularım tamam mesela 20 kilometre koştuk, 25 kilometre koştuk ama onlar hep düz koşuydu. Nabzın değişmediğiydi. Yani sabah interval yapıp akşam üstüne böyle 10 kilometrelik bir düz koşu eklediğinizde akşam üstündeki düz koşu normal kuvvetteki yaptığınız düz koşudan daha yorucu olacaktır. Her zaman için bu böyledir. Neyse şükür bugün 22,5 kilometreyle toplamda ikinci idmanımı da tamamlamış oldum. Yani sabah 12,5, şimdi 10, 22,5 kilometre yaptı. Şimdi bunu hemen kaydediyoruz. Bu arada ben burada güneş olmasa da yanıyorum yani. Bayağı esmerleştiriyor burası beni. Soğuktan mıdır nedir artık bilmiyorum. <clears throat> Valla Frig Ultra'da bir yandan 54 koşayım diyorum. Çünkü koşacak bazı tipler var. Ben onları takip ediyorum, biliyorum. Nabzı 54 koşmaya uygun değil.
Yani ben bitirebileceğini düşünmüyorum. Ama bitirebilir. Yani onun bitirebilme ihtimali benim de bitirebileceğim ihtimalini kuvvetlendiriyor. Bilemiyorum yani. Çünkü takip ettiğim bazı arkadaşlarım deniz seviyesinde idman yapıyor. Denize yakın şehirlerde idman yapıyorlar ve ona rağmen mesela 5.30 pace'lerde adam bugün 160-170 nabzı görmüş, 170'i görmüş, 180'i görmüş. Ondan sonra normal koşusu 5.30'larda 150-160'lardan aşağı inmiyor. Ve uzun koşu da yapmamış yani. Şimdi böyle bir durumu bu adamın yapıp da 54 kilometre benim yapmamam bir garip olacak ama. Ya işte ben biraz da onun tatil modundayım, bilmiyorum yani. Dur bakalım şu cumartesi pazarda bir çalışalım. Çarşambaya kadar yolu var. Çarşambaya kadar yolu var yapacağımız idmanların. Çarşambadan sonra komple idmanı kesebilirim. Biraz bacaklar kendini toparlasın diye. O zamana kadar kendimi yeterince yıpratabilir isem. Oh. Ama kuvvetlendiğimi hissediyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Neyse bugünlük bu kadar. Biraz üşüdüm. Üşütmeyin. Karnım acıktı. Hadi görüşürüz. Bay bay.